Ka orada kaydırak, oradan çıkayım, buradan geleyim, kayayım mı?
Hadi aşkım gidelim.
Hadi.
Hadi.
Yanından abi de var. Neden? Böyle çıkayım ben.
Poyraz buradan çok zor gideriz aşkım.
Ne?
Zor gideriz.
Yok, böyle gitmem.
Hadi git bakalım bakalım. Sen ne kadar?
Böyle gideyim.
Git bakalım aşkım.
Biraz da ileri, biraz da öyle. Ha, burada şey mi?
Yok düşmez, devam et bakalım. Hadi oğlum.
Biraz
Poyraz çok yüksek burası. Ben de kayayım mı?
Evet.
Bekle beni de. Bekle. Hoppa. Azra. Ne yapıyorsun? Kumla oynuyorsun.
Hayır gel işte buradan başlamış o. Nereden ben kum oynuyorum.
Tamam aşkım oyna. Sen yine mi buraya çıktın? Hadi aşkım.
Gel.
Git bakalım. Git bakalım.
Uy. Ana burası kırılmış.
Bir şey olmaz anneciğim. Git yavaş git, dikkatli git. Hadi. Hadi kay bakalım.
Anne.
Gidelim. Sen de mi kayacaksın aşkım?
Anne ama ben biraz korkuyorum.
Korkmazsın. Hadi birlikte gidelim.
Anne bu buradan çıkıyorum.
Çık anneciğim.
Anne sen de buradan çıksana.
Çıkıyorum.
Oh.
Yavaş anneciğim.
Oo, öyle gitti. Öyle gitti. Sen de şurada.
Hadi anneciğim.
Anne sen de iyi bir anne. Sen de ve korkma. Sen... Anne sen de gel.
Geliyorum hadi anneciğim.
Benden de iyi olan yok vallahi. Anne.
Ben de başlayacağım.
Yavaş düştün. Hadi bakalım.
Anne sen de böyle.
Ben de geliyorum.
Anne ama hep, hepimiz kayıyor. Önce sen kay.
Tamam anneciğim. Önce bak abi var. Abi kaysın sonra biz kayalım, tamam mı?
Tamam. Önce abi var.
Dikkat et.
Önce abi kay. Anne bekle.
Bekliyorum anneciğim.
Önce abi kay.
Evet. Şimdi sen kay bakalım.
Anne, anne sen de benim.